IGN Türkiye'den herkese merhaba. Yazın en sıcak ve kurak günleri geldi çattı. Bu videoda Ağustos ayında çıkacak önemli oyunları mercek altına alıyoruz. Bu ay bazı popüler markaların geri döndüğünü görüyoruz. Kimisi yeni macerayla, kimisi yeniden yapımla, kimisi de yeni platform çıkışıyla. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan oyunlara geçiyorum. Ağustos'un ilk günlerinde Akdeniz sahillerine konuk oluyoruz. Mafia'nın yeni oyunu The Old Country'yi bir süredir takip ediyoruz. Hangar 13 seriyi o sevdiğimiz sinematik ve çizgisel ilerleyen köklerine geri döndürmeyi hedefliyor biliyorsunuz ki. Oyun bizi Mafia'nın doğduğu topraklara, 1900'lerin başındaki Sicilya'ya götürüyor ve yeni kahramanımız Enzo'nun yükselişini anlatıyor. Bu yeni macerada ana silahımız tabancalardan ziyade farklı türlerde bıçaklar ve gizlilik yeteneklerimiz olacak. Unreal Engine 5'te geliştirilen The Old Country'nin grafik kalitesi de beklendiği gibi üst düzey. Ancak fiyatı 50 dolar olduğu için oynanış süresinin de yaklaşık 30-40 saat olacağı söyleniyor. Xbox'ın son dönemdeki bombalarından biri olan Hellblade 2, Microsoft'un yeni çoklu platform stratejisiyle bu ay PlayStation 5'e geliyor. Ninja Theory'nin bu görsel şaheseri bizi Senua'nın zihninin derinliklerinde Viking İzlanda'sının acımasız topraklarında geçen sinematik ve psikolojik bir yolculuğa çıkarıyor. Oyunun inanılmaz ses tasarımı ve atmosferinin DualSense kontrolcüsünün dokunsal geri bildirimleri ve uyarlanabilir tetikleriyle nasıl birleşeceğini fazlasıyla merak ediyorum. Aslında Hellblade 2 tartışmalı bir oyun, zira bazıları bunun bir oyun değil teknoloji demosu olduğunu düşünüyor. Grafik, atmosfer ve ses tasarımı noktasında kolayca zirveye yazabiliriz Hellblade 2'yi ama sadece 5-6 saat sürdüğünü de hatırlatmak lazım. Bu kısa oynanış süresini de fazla aksiyon yaşamadan geçiriyorsunuz. Oyunun PC sürümü incelemesi için YouTube kanalımıza göz atabilirsiniz. Amerikan futbolu hayranları için yılın en güzel zamanı geldi. Bu yılın en büyük yeniliği her vuruşu ve mücadeleyi daha gerçekçi kılan BoomTech adındaki yeni fizik tabanlı tackling sistemi olacak. Sadece anlık oynanış değil, franchise modunda da takım yönetimi ve oyuncu gelişimi gibi konularda yapılan derinlemesine yeniliklerle kendi NFL efsanenizi yazmak çok daha kapsamlı. Ayrıca bu yıl tüm modlara gelen tam çapraz platform desteği sayesinde artık arkadaşlarınızla hangi platformda olduklarını dert etmeden oynayabileceksiniz. Abzu ve The Pathless gibi sanat eseri oyunların yaratıcısı Giant Squid, Sword of the Sea adındaki yeni projesiyle bizleri yine büyülü bir dünyaya davet ediyor. Bu oyunda Hover Sword adını taşıyan efsanevi bir sörf kılıcı üzerinde devasa kum okyanuslarında ve batık harabelerde adeta akarak ilerliyoruz. Amacımızsa bu ıssız topraklara yeniden hayat getirmek, kadim sırları ortaya çıkarmak ve devasa canavarlarla yüzleşmek. Journey'nin meditatif keşif hissini yüksek hızlı ve akıcı bir hareket sistemiyle birleştiren Sword of the Sea yılın en çok beklenen bağımsız oyunlarından biri. Aylar önce çıkan Delta Force nihayet konsollara da geliyor. TiMi Studio Group'un geliştirdiği bu hızlı tempolu FPS oynaması tamamen ücretsiz olacak ve PC'deki oyuncularla çapraz platform desteği sunacak. Yani arkadaşlarınızla oynamak için hiçbir engeliniz kalmıyor. Call of Duty ve Battlefield'da sağlam bir alternatif arayanlar için geliştirilmiş nişan yardımı ve sürekli gelecek ücretsiz içerikler İçerikleriyle Delta Force yazın en çok konuşulan oyunlarından biri olmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz yılın favorilerinden Black Myth Wukong'un Xbox sürümü kalite standartlarına ulaşabilmesi için süresiz olarak ertelenmişti. Neyse ki o sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Xbox sürümünün güncel durumunu bilemiyoruz elbette ama umuyoruz ki bir yıllık beklemeye değmiştir. Maymun Kral Wukong'un efsanevi sopasını savurduğumuz ve farklı yaratıklara dönüşerek savaştığımız bu Souls-like macera akıcı ve zorlu dövüş mekaniklerine sahip bir yapım. Geçtiğimiz yıl yaptığımız incelemeye YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Galaksinin en kaotik ve eğlenceli savaş alanı Ağustos'ta Xbox kapısını aralayan oyunlardan bir tanesi. Helldivers 2'nin süper dünya için verdiği mücadele hız kesmeden devam ediyor. Arkadaşlarınızla takım olup dev böceklerin ve ölümcül robotların istila ettiği gezegenlere atılıyor, yörünge destekleriyle ortalığı birbirine katıyorsunuz. Bu sadece rastgele görevler yapmakla bitmiyor, tüm oyuncu topluluğunun çabalarıyla sürekli değişen bir galaktik savaşa yön verdiğiniz yaşayan bir evren burası. Oyunda çapraz platform desteğinin bulunması ise bu evrenin daha da kalabalık hale geleceğini gösteriyor. Xbox'ın ikonik serilerinden Gears of War bu ay köklerine geri dönüyor. Bu yeni oyun serinin ilk oyunlarını modern grafikler, akıcı performans ve günümüz standartlarına getirilmiş kontrollerle yeniden canlandıran tam bir remaster paketi. Yani o özlediğimiz siper tabanlı çatışmalar, acımasız Lancer infazları ve unutulmaz çok oyunculu modlar hiç olmadığı kadar iyi bir şekilde geri dönmeye hazırlanıyor. Hem eski kurtlara nostalji yaşatacak hem de her platformdan yeni nesil oyuncuları Gears evreniyle tanıştıracak oyun Xbox'ın en çok beklenen oyunları arasında yer alıyor. Evet, geldik ayın en güzel gününe, yani en azından benim için. Oyun tarihinin en sevilen klasiklerinden biri Metal Gear Solid Delta Snake Eater adıyla yeni nesle muhteşem bir dönüş yapmaya hazırlanıyor. Bu bir remaster çalışması değil. Kojima imzalı 2004 yapımı efsanenin Unreal Engine 5 ile sıfırdan inşa edildiği tam bir yeniden yapım. Oyun orijinal hikayeye ve oynanışa sadık kalırken günümüzün nefes kesen grafikleriyle Naked Snake'in Sovyet ormanlarındaki hayatta kalma mücadelesini yeniden yaşatacak. En güzel haberse ikonik karakterlerin orijinal ses kayıtlarının korunacak olması, yani o muhteşem diyalogları aynı tınıyla yeniden dinleyebileceğiz. Delta benim gibi hayranların dışında seriye yeni başlamak isteyenler için de harika bir kapıyı aralıyor. Çünkü bu oyun Metal Gear evrenini başlatan olayları işliyor, yani kronolojik olarak ilk sırada. Yıllar önce tek bir geliştiricinin hazırladığı o efsanevi fragmanla hepimizi kendine hayran bırakan Lost Soul Aside'ın çıkışı nihayet ufukta göründü. Final Destiny ile Devil May Cry serilerinin en iyi yönlerini bir araya getiren bu aksiyon RPG inanılmaz hızlı, akıcı ve özgün dövüş mekanikleri vaat ediyor. Ağustos ayında çıkmasını dört gözle beklediğimiz oyunlar bu şekilde. Ayrıca Android ve iOS platformlarına özel Destiny Rising adlı iddialı bir oyun da 28 Ağustos'ta mobil oyuncularla buluşacak. Sizin beklediğiniz başka oyunlar varsa yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'le kalın.